Haydi şöyle bir anı canlandıralım. Bir arkadaşınıza mesaj atıyorsunuz.
Saatler geçiyor ama cevap yok. Tık yok. Ve işte o an zihninizde o tanıdık fısıltılar başlıyor, değil mi? Kesin bana kızdı. Yanlış bir şey mi söyledim acaba? Yoksa arkadaşlığımız bitti mi? Eğer bu senaryo size de tanıdık geliyorsa hiç merak etmeyin, yalnız değilsiniz. Aslında bu zihinsel sarmalın bir adı var ve neyse ki bir çözümü de var. Çünkü yaşadığınız bu şey gerçeklik değil. Bu, beyninizin size söylediği bir yalan. Bugün hep birlikte bu yalanları nasıl fark edeceğimizi ve onlara nasıl karşı koyacağımızı öğreneceğiz. Hazırsanız zihinsel dayanıklılığımızı inşa etmek için bugünkü yol haritamıza bir göz atalım.
İlk durağımız beynin Luna Park aynası. Yani bilişsel çarpıtmalar aslında nedir?
Şöyle düşünelim, bilişsel çarpıtmalar olayları yorumlama şeklimizi bozan, ön yargılı düşünce kalıplarıdır. Bunlar genellikle olumsuzdur, otomatiktir ve çoğu zaman hatalıdır. Ama işin ilginç yanı bize tamamen gerçekmiş gibi hissettirirler.
İşte bu yüzden bu metafor çok güçlü. Zihninizde her şey olduğundan daha korkutucu, daha büyük ya da daha yamuk gösteren bir Luna Park aynası olduğunu hayal edin. Beynimiz bazen bize tam olarak bunu yapıyor.
Peki, ama neden? Beynimiz neden bize böyle oyunlar oynar, neden yalan söyler? Gelin şimdi bu zihinsel yanlış alarmların arkasındaki bilime bir bakalım.
Beynimizin içinde adeta bir savaş var. Bir yanda beynin alarm merkezi olan amigdala, tehlikeyi tarar ve özellikle stres altındayken anında çok hızlı tepki verir. Diğer yanda ise mantıklı düşünen CEO'muz var, prefrontal korteks. Sorun şu ki amigdalanın alarmı o kadar yüksek sesle çalar ki CEO'nun sesini bastırıp kontrolü tamamen ele geçirir.
Bu düşünce kalıpları biz onları tekrar ettikçe, yani nöroplastisite sayesinde güçlenir. Ama iyi haber şu ki beynimiz esnektir. Yani pratik yaparak bu kalıpları yeniden programlayabiliriz. Evet, beyniniz değişebilir.
Gelelim üçüncü bölüme, 4 yaygın düşünce tuzağı. Şimdi bu çarpıtmaları nasıl tanıyacağımızı görelim. Bakalım hangileri size tanıdık gelecek. İlk ve en yaygın tuzak felaketleştirme. Hani zihnimiz en ufak bir olumsuzluktan yola çıkıp mümkün olan en kötü sonucu atlar ya, işte o. Ufacık bir baş ağrısı zihnimizde anında ölümcül bir beyin tümörüne dönüşebilir.
İkinci tuzağımız, gri'nin tonlarına hiç yer bırakmayan ya hep ya hiç düşüncesi. Bu düşünce tarzında her şey siyah ya da beyazdır. Ya tam bir başarı elde edersiniz ya da tam bir fiyasko olursunuz. Bu da haliyle en ufak bir hatada kendimizi suçlamamıza neden olur.
Ve üçüncü çarpıtma, zihin okuma. Sanki doğaüstü güçlerimiz varmış gibi başkalarının aklından geçenleri bildiğimizi varsayarız. Ve genellikle de hep olumsuz şeyler düşündüklerini sanırız. Gerçek şu ki zihin okumada berbatız. Ama beynimiz o boşlukları en kötü korkularımızla doldurmaya bayılır.
Ve son tuzağımız da kişiselleştirme. Bu da aslında bizimle hiç ilgisi olmayan olayların sorumluluğunu üstlenmektir. Arkadaşınızın keyfi mi yok? Kesin ben bir şey yaptım. Toplantı kötü mü geçti? Hep benim yüzümden. Bu durum gereksiz yere suçluluk duymamıza yol açar. Evet, sorunu tanımladık. Şimdi sıra en güçlü panzehiri tanımakta. Karşınızda kanıt sorgulaması. Yöntem çok basit. Kendinizi endişeli, üzgün ya da öfkeli hissettiğinizde bir an duraklayın ve kendinize şu sihirli soruyu sorun. Bu düşüncemi destekleyen somut kanıtlarım bener. Bakın bu tablo tekniğin nasıl işlediğini harika bir şekilde özetliyor. Hani en başta bir hikayemiz vardı ya, arkadaşım mesajıma cevap vermediği için bana kızgın diye düşünmüştük. Şimdi kendimize soruyoruz, bu düşünceyi hangi gerçekler destekliyor? Peki hangi gerçekler çürütüyor? O zaman çok daha dengeli bir düşünceye ulaşabiliriz. Belki meşguldür, belki şarjı bitmiştir ya da sadece telefonundan uzaktadır. Gecikmiş bir cevabın binlerce masum nedeni olabilir. İşte o an beynimizin anlattığı korkutucu hikayenin ne kadar zayıf temellere dayandığını fark ederiz.
Ve son bölümümüz, uygulamaya koyma zamanı. Çünkü bu tekniği bilmek yetmez. Onu bir alışkanlığa dönüştürerek beynimizi yeniden programlamalıyız. Bu kanıt sorgulamasını uygulamak için 4 basit adımı aklımızda tutun. Önce duyguyu fark et. Sonra durakla ve düşünceyi yakala. Kendine o kilit soruyu sor. Ve son olarak alternatif daha gerçekçi düşünceleri değerlendir. Bu adımları tekrar ettikçe beyninizde yeni ve daha sağlıklı zihinsel yollar inşa etmeye başlarsınız.
Ve unutmayın, bu süreci kendinize şefkat göstererek uygulayın. Beyniniz aslında sizi korumaya çalışıyor, sadece bunu biraz sakar bir şekilde yapıyor. Amacımız kendimizi yargılamak değil, sadece merakla yaklaşmak. Buradan çıkaracağımız en önemli ders belki de şu: zihninize aniden gelen her düşünceyi kontrol edemezsiniz. Ama o düşünceye inanıp inanmamayı, onu sorgulamaya veya yeniden yazmaya karar verebilirsiniz. Güç sizin elinizde. O zaman size bir soruyla bitirelim. Sizin beyninizin size tekrar tekrar anlattığı ve bu hafta şöyle sağlam bir kanıt sorgulamasına ihtiyaç duyabilecek o hikaye hangisi?